Günaydın. Bugün evde kal pazar günlerinden bir tanesi. Biz de bari şuraları <laughs> temizleyelim şöyle hortumla. Yaz günü yapılabilecek en güzel temizlik aktivitesi de hortum. Ne yapıyorsunuz lan? Adamı tutukladınız mı? Oyun mu oynuyorsunuz? Gerçek mi yapıyorsunuz lan? He? Oyun mu oynuyorsunuz çocuğa gerçekten?
Aşkım, he's not enjoying. They are torturing him.
What will I do? I can say him now, but tomorrow, the other day. Evet, mission complete. Şimdi gidip pazar kahvaltısının keyfini çıkartacağım. Güzel başlangıç, beğendim. Oh, I become blind after.
<laughs> Yes, I know. Try to enter the toilet.
<laughs> Nerede lan bizim bu semaver? Hop. Burada mı? Burada da gözükmüyor. Lan nasıl da bir hava var ya yaz günü. Mübarek. Gel lan. Heh. Tek elle iş yapmaya çalışıyoruz burada. Kapatıyorum ya. Bugün pazartesi. Ve halletmem gereken bir sürü iş var. O yüzden sabah erkenden. Sabah erkenden işe başlamak diye bir şey de kalmadı artık. Her yer 10'da açıldığı için en erken 10'da. Üstüm başım kirlendi. Şu kutuyu alayım derken. Bunun içinde ne var söyleyeceğim. Elimdeki kutuda semaver var. Ve <laughs> 1,5 yıldır falan Ukrayna'da Olga'nın ablasına göndereceğiz. Bir türlü gönderemedik. Türlü türlü aksilikler, şunlar bunlar. Artık bugün göndereceğim inşallah. Bakın şöyle.
5 sayfalı bir form. Ben şunu bir doldurayım. Olga'nın arkadaşları Ukrayna'dan geldi. Bir iki gündür İstanbul'dalar. Bugün de Sabiha Gökçen'den Alanya'ya uçacaklar. Ve Olga da onlara katılacak. Bir hafta Alanya'da geçirecek. Ben de kızlar tanıdığım zaten arkadaşları. Birkaç sefer görüştüğümüz insanlar. Onlara şöyle İzmit'e hoş geldiniz babında. Oradan sonra biraz döviz işim var. Şurada çok büyük bir para var ama 6 bakayım 1 2 3 4 tane banknot var moruk. 4 tane euro banknotu var. TL'ye vurduğun zaman anasının gözü. Garibanın bankası Ziraat işimi halletti. Yani 650 Euro'da toplamda bir 100 lira gibi bir kaybım olacaktı en azından. PTT'de yapsam bile TL'ye çevirip hesabıma ekleseydim. Şu anda çok basit bir euro hesabı oluşturabilirsiniz uygulama üzerinden. Bende zaten vardı. O 650 euroyu euro hesabıma yükledim. Çok basit bir şekilde döviz alıp satabiliyorsunuz yine Ziraat Mobil üzerinden. Bunu yaptım ve direkt oradaki euro TL'ye dönüşmüş bir şekilde TL hesabıma yansıdı ve sıfır komisyon. Ve sonunda semaver gönderildi. Hediyeliklerimi aldım. Dövizi hallettim. Komisyonsuz. Gidip bir kahvaltı yapayım değil mi? Abi işleri tıkır tıkır halletmek harika bir şey. Şu camı bir kapatayım. Cam bir kapansın. Bu arada arkadaşlar son 3-4 gündür kuru takip ediyorum ama euro bir düşüşe geçti ha. Buradan da bilgilendirmeyi yapayım. Semaveri gönderdiğimi Olga'ya söyleyince bakalım ne tepki verecek.
Did you?
Yes.
Did you?
Yes.
Oh yeah.
<laughs>
Thank you.
302 lira. It's officially 30 euro. Evet arkadaşlar, Ukrayna'dan misafiriniz gelirse eğer bakın. Ukrayna'da ben size söylüyorum. Kuru yemiş çok pahalı. Bizim böyle Gölcüğümüzün markası Bayburt Kuru Yemiş. Reklamını da gönül rahatlığıyla yaparım. 100 gram lüks karışık. Bir şey değil, 10 lira bir şey. Şöyle bir İzmitliler için bu. Pişmaniye. Efendime söyleyeyim. Bak bunu attın mı? Türk kahvesine bayılıyorlar aga. Türk kahvesi. Hatta imkanınız varsa içine bir tane de fincan koysanız bitti. Ve bakın bu da çok enteresan, güzel. Seviyorlar bunu da. Bu da cevizli sucuk. İçine bir de cevizli sucuk. Şöyle bir paket. Tertemiz. Şu şekilde. Tabii ki <laughs> bunları yaparken eşinizin <laughs> benzinini atmayı da unutmayın. Şöyle. Şöyle ona böyle bol bol. Bir tane değil.
Aşkım. Have a nice trip. I love you.